Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Volkan Güngör. Bugün sizlerle Outlast'ın ilk bölümünü çekeceğiz. Outlast hakkında azıcık bu, bu, bir bilgiler biliyorum. Daha yeni kalktım yani. Bilmiyorum. Biliyorum da. Bakalım nasıl olacak. Continue. Ben burada video durdurayım. Evet, şu anda devam ediyoruz. Aslında ben neden continue dediğimde geri geldim. Sadece ben arabadan inmiştim en son. Ondan sonra zaten videoyu kapattım. İşte oyunu kapattım. Ne game diyelim artık. Evet. Başlayalım. İlk serimiz. Çok sürecek. Hadi artık ya. Evet, arabada şu an. Gidiyoruz artık. Sorun var ya. Şuraya bak abi, direksiyonu çevirmiyor, araba dönüyor. Evet. Oyunumuz bu evde olacak. Outlast. Geç abi artık. Bir kastım be. Önce şurada bir dosya var. Dosyayı alacak. Dosyayı. Piller daha önemli çünkü. Kamera. Ve mal gibi. Denebilir. Tamam. Ne gerek vardı ki aldım onu? Sen bunları yaşayacağını biliyor musun yani? Şimşekler çakıyor. Bana ne ya?
Kapıdan gireceğiz. Kesinlikle kilitli. Baştaki tuşa bas. Neden bu kadar kastın amına koyayım ya? Buradan da girilmiyor. Önce bir şunu söylemiş olayım. Bildiğim tek şeyler bunlar. Başka bir şey bilmiyorum zaten. Buradaki pencereden gireceğiz.
Alo. Ha. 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 Evet.
Buradan çıkacağız.
Ne oldu? Kalktım, ne oldu? Kalktım, ne oldu? Neden? Nereye? Çarşıya mı gidiyorsunuz siz?
Hastaneye gidiyorlar.
Tamam hadi. Şimdi
Evet, pencereden gireceğiz galiba.
şizofren bağlanıyor.
Ne kastım ya? Heh. Başladık artık. Kamera ikinci tuşla açılıyor. F L. Gece görüş. Gidelim. Burada zaten sonradan belirtiyor. Hadi aç abicim ya. Amına koyayım ya.
Ne mi çekiyor?
Geleceğim sana.
He?
Geleceğim sana.
Yok ama.
Vay vay vay. Ne güzel. Burada çok kötü şeyler olmayacak çünkü. Şuradan girmek istemiyorum.
Ay, aman ne oluyor? Ne yorum yapıp duruyor ya, sikeceğim. Aman
Bu abim arkadaşlar. Küfreden.
aman ne beş yüz elli kişi amına koyayım.
Küfretme abi ya. Ne kadar küfürcü.
Oo, beş kişi amına koyayım. Şu pornoları kaldırayım amına koyayım.
Abi susar mısın?
Tamam amına koyayım.
Bu beni şu anda arkadaşlar çok şaşırttı. Kola makinesi var. Hem de ledleri çalışan. Deli hastanesinde. Ne güzel. İki kola alırız. Şurada pil falan var mı? Ha. Al şunu. Oha. O ne lan?
Son oldu.
Evet, çok güzel bir kahvaltıymış. Kolayla. Bir şey.
Ne o be?
Bilmiyorum.
Gizli. Aha.
Hadi.
Nasıl sildik mi pornoları? Oha amına koyayım lan. Beden sildim.
Bunu sikerim ama ha. Lan kodum şizofrenleri.
Yine oldu ya.
Nereden gireceğim ben? Hoppa.
Aa,
Kaydetti.
biliyorum.
Arkadaşlar bir sorun var. Kusuruma bakmayın. Benim bir bandicam'da üyeliğim yok. Ben videoları iki iki çekeceğim. yirmi dakikalık olacak. Çok hoş. Beğendim yani. Asılı cesetler. Buralarda işimiz yok.
Aman tanrım niye?
Hadi ya. Buraya mı gireceğiz? Korkutmaya başlıyor oyun.
Sen
İyi oyun yapmışlar. Oynuyoruz oynuyoruz korkuyoruz. Bir anda da iğrenç. Gel hadi. Vay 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 vay, bu ne? Adamlar kafaları kesmişler koymuşlar buraya.
Bu ne lan?
Bir dakika durdurmak zorundayım arkadaşlar. Ben bir su içip geleyim. Evet geldim arkadaşlar. Devam edelim biz.
Arkadaş.
Bacak da varmış.
Bacak arası amına koyayım.
Beni çok şaşırttı. Evet.
Küfür Raydo gibiyim amına.
Abi sen asılısın. Nasıl konuşabiliyorsun?
Ne?
Abi bak vallahi. İyi kral adamsın. Ha anladım. Götünden seni sopa sokmuşlar.
Kimin lan?
Ha şurada bir tane adam var. Çıkmaya mı çalışıyorsun lan? Öküz.
Ulen nu, ulen nu.
Vallahi.
Bacını götünden siksin ne olursun çocuğu.
Bu da çok pil götürüyor amanım ya. Öldün mü?
Clash of Clans'a giremiyorum arkadaşlar.
Öl hadi.
Bunu altta yorumda yazarsanız sevinirim.
Neden giremiyorsun? Adamlar ne bilsin? Yarabbim ya. Ne yapacağız?
Güncelleme gelmiş.
Notlara bakacağız.
Güncelleme de bir gigabayt amına.
Ne harfiyle?